Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Azra ile birlikte Tom'u konuşturacağız.
Selam arkadaşlar. Ama arkadaşlar da tekrar niye tut çünkü birlikte. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Eve gelirse ben bittim. Evimize yani. Bu eve gelirse.
Eve gel diyeceğiz arkadaşlar. Video kısa olacak. Eve gel diyeceğiz. Gelir. Bakalım ne diyecek. Gördüğünüz gibi burada. Hatta şimdi belki küçükken söylemez. Büyütelim onu. Şimdi Aa, reklam.
Burada cool girl. Reklam. Am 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 am. Merhabalar, merhabalar. Burada cool girl.
Heh. Şurada büyüme iksirimiz burada. Ve Hokus pokus abrakadabra.
Oha büyüdü.
Şimdi arkadaşlar şuna güzel kıyafetler de giydirelim. Bizi sevsin. Bizimle konuşsun. Şimdi şuradan yok.
Bizim 1.9 m lir- liramız var.
Heh, şurada kıyafet. Hı. Bu güzel. Ee, şimdi gözlük. Şöyle arkadaşlar güzel bizi sevsin diye yapıyorum. Bak bu güzel. Şapka.
Bence bu oldu. Kral vardı az önce. Kral şapkası.
Bak bize kral gerekmiyor.
Tamam.
Bu güzel. Şimdi gözüm... Aha. Tamamladık. Tamam arkadaşlar oldu.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor Tom.
Tamam.
Ama bir sen konuşacaksın bir ben tamam mı Koray?
Hı hı. Telefonumuzu ayarlayalım. Ee, bir saniye.
Burada, burada. Hı.
Şimdi
Devam ediyor bu arada.
biliyorum. Şimdi çekil. Tom evime gelir misin?
Tom evime gelir misin?
Konuşmadı. Şimdi arkadaşlar zoom yapacağım yani yaklaştıracağım.
Zoom öyle demek değil.
Şimdi şöyle yapacağım. Ee, şöyle birden şöyle olacak. Haberiniz olsun. Tom evime gelir misin?
E-
Dedi. Dedi vallahi dedi.
Dedi, dedi.
Kapat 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 kapat. Arkadaşlar vallahi dedi.
Arkadaşlar yok artık.
Zoom yaptım mı bilmiyorum. Yapmışım galiba. Yap yapmışızdır galiba.
Zoom yaptık. Yaptık ya.
Arkadaşlar dedi.
Arkadaşlar az önce duymadınız ya. Duydunuz siz.
Duymadınız ya duydunuz siz. Arkadaşlar videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz.
Bay bay.
Çok şoktayız. Umarım gelmez.
İnşallah bay bay.